Evet, Galata Köprüsü gezimize devam ediyoruz. Hadi bakalım, buyurun. Galata Köprüsü'nün görüntüsü muhteşem deniziyle, vapurlarıyla ve martılarıyla. Şunlara bak hadi.
Martılar, martılar, martılar. Sirkeci bu taraf. Sirkeci vapur iskelesi ve balık tutan vatandaşlar.
Evet, Galata Köprüsü'nün üzerinde balık tutan vatandaşlarla karşılaşıyoruz. Evet, balık işi sabır işi diyoruz değil mi?
Aynen.
Ne? E nereden geldin?
Evet, bizim gibi fotoğraf meraklısı turistler.
Adem balıklara bak. Bir bidon olmuş.
Evet, vatandaş balığını tutuyor. Hem vakit geçiriyorlar hem bir sosyal yaşantı oluyor hem de hava da güzel. Ee,
Evet, tam bir balık havası.
İstanbul içinde, İstanbullular içinde bir eğlence türü. Evet, balıklar maşallah bereketli.
<laughs> Daha canlı canlı.
Şuradan da bir boğazı gösterelim yine. Şuradan Adalet Kulesi buradan yine görünüyor. Topkapı Sarayı'nın. Feribotlar var. Sirkeci Harem arası.
Evet, devam edelim.
Fotoğraf çekinen vatandaşlar.
O kadar bir kalabalık yok. Sakin değil mi köprü?
Evet. Tabii köprünün diğer tarafında da balık tutanlar var.
Diğer tarafı da şu karşı taraf oluyor.
Evet.
Haliç kısmı. Burada da yine balık çeşitlerimiz var.
Ya bunlar diğerlerinden büyükmüş.
Bunlar büyük balık, şunlar da küçük balık. Büyük balık küçük balığı yutuyor.
Diğer. <laughs>
Oltasını alan, oltasını kapan tarihi yarımada balık tutmaya gelmişti. Evet, burada yine balıklar tutulmaya devam ediyor <laughs> maalesef. Her zamanki halleri. Şöyle e, ekranı bir kaldıralım.
Biraz da buradan çekelim mi hadi denizin güzelliğini. Gel gel hadi. Vapurun gidişine bakın arkadaşlar. Muhteşem değil mi? Harika ya.
Boğaziçi Köprüsü, Çamlıca buradan da gözüküyor ta.
Vapur geçip gittikten sonra bir an ruhum dinlendi. <laughs>
Evet, böyle Galata Köprüsü üzerinde turumuz devam ediyor. Şöyle geriye doğru dönersek Ayasofya da buradan göründü.
Evet, yine bir e, tur yol gemisi. Boğaz turunu e, tamamladılar. Tekrar iskeleye yanaşıyorlar. Evet, diğer gemimiz de geliyor. Evet, Galata Köprüsü turumuz devam ediyor. Şurada bir tane can dostumuz var. Küçük bey. Evet, yine yine tur yolun bir gemisi.
Evet arkadaşlar, şimdi de Galata Köprüsü'nün altındaki balıkçı restoranlarını geziyoruz. Hadi bakalım. Burası da görmüş olduğunuz üzere balıkçı restoranlarımız.
Kolay gelsin.
Bakın yukarıda balık tutuyorlar.
Evet. Vatandaş balığı çekti.
Kafama düşüyormuş o da.
Evet, bu me- mekan da güzel. Neptün balık diye. Ben beğendim şahsen.
Evet. Hoş bir mekan.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Yani sadece balık üzerine değil, burada yine ızgaranızı, et ürünlerinizi de alabileceğiniz bir mekan.
Her türlü yeme içme var burada yani.
Yani balık restoranı diye geçiyor ama her türlü yiyeceği de bulabilirsiniz.
Kolay gelsin. Burası da Galata Köprüsü'nün altındaki dükkanlar. Vatandaş burada gelip yiyip içip karnını doyuruyor. Gezisine devam ediyor. Evet, dükkanların alt kısımları da bu şekilde. Şöyle denize doğru dönersek yine yine <laughs> denize doğru döndüğümüz zaman Karaköy'den kalkan vapur önce Sirkeci'ye geçiyor. Sirkeci'den tekrar yolcu alıp oradan Kadıköy'e gidiyor. Yani bir taşla iki kuş vurmuş oluyor.
Yani buradan Adem Bey yol güzergahlarında belirtsin. Ulaşım ters değil. Ulaşım kolay. Yeter ki isteyin. Yeter ki gezmek isteyin, görmek isteyin.
İstanbul'da her,
Kadim şehir İstanbul'umuzu görmek isteyin yeter ki arkadaşlar.
İstanbul'a ulaşım her türlü kolay. Toplu taşımalar da var. Evet, bir turist kafilesiyle karşılaştık. Bunlar muhtemelen Japon işi. Made in Japan.
Ne?
Evet, Galata Köprüsü'nün hem üst kısmını dolaştık hem de alt kısmındaki dükkanları dolaştık. Burada da e, videomuzu sonlandıralım. Öyle değil mi Aynur?
Evet. Bugünkü gezimizde bu kadar arkadaşlar. İnşallah istediğiniz gibi bir vlog ortaya çıkar. İyi seyirler diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Keyifli pazarlar. Hoşça kalın.
Aynı dileklere ben de katılıyorum. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın diyoruz.